Herkese merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Hazal Subaşı'nın abisinin düğününden, abisi Batuhan'ın düğününde olan en sıcak görüntüleri getirdim arkadaşlar. Güzeller güzeli oyuncumuz mutlu gününün en güzel paylaşımlarını yapmaya devam ediyor. Düğünden olan en güzel kareleri annesi ve akrabalarıyla çektirdiği en güzel fotoğrafları sizler için yepyeni bir video haline getirip sizlere takdim ediyorum. Umarım sizler de hazırladığımız videolardan memnun kalıp kanalımıza destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En yeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.